Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Yeni videolarla sizlerle olmaya devam ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Sizleri daha fazla bekletmeden haberimizin detaylarına geçiyorum. Türkiye'nin en popüler yarışma programı Survivor'da sular durulmuyor. Survivor'ın eski birincileri Adem Kılıççı ve Avatar, Atakan Arslan'ın arasında çıkan sebebi bilinmeyen kavga, fragmanda herkesin dikkatini çekti. Atakan'ın, parkurda ilerleyen Adem'in arkasından tekme atması izleyenleri şok etti. Kaosun ve entrikanın dozunu arttırarak ilerlediği Survivor, kavgalar ve aşklarla da gündemden bir an olsun düşmüyor. Yine zorlu parkurlardan birisi gibi görünen yarış alanında, Adem ve Atakan karşı karşıya geldi. Başa baş ilerleyen sezon birincilerinin arası bir anda gerildi. İlk sürünme parkurundan neredeyse birlikte çıkan ikiliden Adem, önde olan taraftı. Bir diğer sürünme alanına Atakan'dan önce giren Adem'in yediği tekme hem kendisini hem de biz izleyenleri şok etti. Tabii bu bir fragman olduğu için olayın önünü ve arkasını bilemiyoruz. Fakat olaydan bir süre yaşananlar, yine aynı fragmanda yer alıyor. Oyun sonrası Adem'in, ben sana vurursam görürsün, sözü, fitili bir kez daha ateşledi. Atakan ise altta kalmayıp, vursana hadi, diyerek çıkışında ortalık karıştı. Karşı karşıya gelen tarafları ayırmak ise diğer yarışmacılara düştü. Birbirlerine bağırıp saldırmaya çalışan Atakan ve Adem'i, Evrim'in, bunların şakası yok, çığlıkları arasında durdurmaya çalıştılar. Survivor'ın hemen ardından yayınlanan Survivor Extra'nın konusu olan kavgada Murat, öncesini ve sonrasını bilmiyoruz. Ama görüntülere göre Atakan, Adem'e üç kere vuruyor. Fakat neden böyle bir davranışta bulundu bilemiyorum, dedi. İddiaların, Atakan son dönemlerde hep Adem'i iğneleyen söylemlerde bulundu. Ama Adem, hikmette düştü yanlışa düşmeyip Atakan'a cevap vermedi, sözleriyle bir yenisini daha ekledi. Furkan Dede ise, açıkçası Survivor'da benim gördüğüm en laubali hareketlerden birisi. Atakan'a yakıştıramadım. Fakat önünü arkasını bilmiyoruz, belki de Adem çok ağır bir hareket yaptı. Ama şu an gördüğümüz kadarıyla kusura bakma Atakan, sınıfta kaldın. Bu hareket Adem'i mi yoksa seni mi küçük düşürdü, sana soralım, dedi. Arkadaşlar yeni videolar için lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.